Muğla Büyükşehir Belediyesi ve İDO İşbirliği ile hayata geçirilen Fethiye-Rodos deniz otobüsü seferleri bugün başladı. Muğla Büyükşehir Belediyesi ülke turizmine önemli katkı sunacak bir projeyi daha hayata geçirdi. Muğla Büyükşehir Belediyesi, iştiraki MUTTAŞ ve İDO İşbirliği ile Fethiye, Rodos deniz otobüsü seferleri bugün 8.30'da Fethiye'den hareketle başladı. Fethiye-Rodos hattında 436 yolcu kapasiteli deniz otobüsüyle başlatılan seferlerle deniz yolu ulaşımının yaygınlaştırılması hedefleniyor. Büyükşehir Belediyesi ile İDO İşbirliği'nde başlatılan 436 kişilik seferlerle Fethiye-Rodos hattında bugüne kadarki en yüksek yolcu kapasitesine ulaşılmış olacak. Vizesiz Rodos fırsatı seferler Haziran ve Eylül aylarında haftanın 4 günü, Temmuz ve Ağustos aylarında ise her gün düzenlenecek. Sefer süresi tahmini olarak yaklaşık 2 saat sürecek. Fethiye'den 8.30'da, Rodos'tan 17.30'da hareket edilecek. Bilet satışları 25 Mayıs 2025 tarihinden itibaren İDO'nun resmi internet adresi ido.gom.tr üzerinden başladı. Yunanistan'ın yaz sezonunda sunduğu kapıda vize kolaylığı sayesinde Türk vatandaşları Schengen vizesi almadan Rodos'u ziyaret etme imkanı sunulmuş olacak.